Yeni ürünümüz STEM köşesi. STEM köşemiz ahşap medefeden oluşmaktadır. Medefenin içerisine atılabilen bu şekilde 10'a 10 ebatında plastik kartlarımız mevcuttur. İçerisinde 154 adet plastik kartımız vardır. Bunun içerisinde 204 parça, 45 farklı grup ve bireysel oyunlar, 48 farklı şekil oluşturma oyunları, bilmecelerle meslekler, taşıtlar, mevsimler ve şekiller, şekil oluşturma oyunları, oluşum, değişim, dönüşüm oyunları, toplama, çıkarma ve sayılar, 28 parça puzzle'dan oluşmaktadır. Birinci oyunumuz bilmecelerle oluşumlar. Oluşum kartlarımız mevcut. Oluşumlarımızın içerisinde kelebeğin oluşumu, kurbağanın oluşumu, balın oluşumu, tavuğun oluşumu, yağmurun oluşumu, meyvenin oluşumu ve sütün oluşumu şeklindedir. Bir arka sayfasında kitapçığımızın her oluşumun ayrı bir bilmecesi mevcuttur. Örneğin kelebeğin